Yıkanmak orucu bozar mı? Oruç, vücuda besleyici bir madde girip mideye ulaşmasıyla bozulur. Yıkanma işlemi, ciltle sınırlı olduğu için orucu geçersiz kılmaz. Ancak bazı durumlar dikkat edilmesi gereken hususlardır. Vücudu yıkamak, banyo yapmak veya duş almak orucu bozmaz. Sadece suyla vücuda temas, oruç için geçersiz kılma durumu oluşturmaz. Ağız ve burun yıkamak. Ağız ve burun yıkarken dikkat edilmelidir. Eğer ağız veya burun yoluyla su yutulursa, oruç bozulur. Bu nedenle ağız ve burun temizliği sırasında suyun yanlışlıkla yutulmamasına özen gösterilmelidir. Vücuda sıvı ulaşması. Vücuda dışarıdan herhangi bir sıvı, özellikle ağız yoluyla alınan sıvı, örneğin su yutulması, orucu bozar. Ancak banyo yaparken sadece suyun cilde temas etmesi orucu bozmaz. Oruçlu iken sıcak su ile yıkanmak. Sıcak su ile yıkanmak da orucu bozmaz. Ancak bazı insanlar sıcak suyun vücuda girmesiyle vücutlarından ter atarlar. Terlemenin orucu bozup bozmadığı konusu ise genellikle orucu etkilemez. Ancak bu, kişisel durumlara göre değişebilir. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun görüşü, ağız ve burnundan su girip de sindirim organına ulaşmadıkça oruçlu kimsenin yıkanması orucuna zarar vermez. Nitekim Hazreti Ayşe ve Ümmü Seleme, Hazreti Peygamber'in Ramazan'da imsaktan sonra yıkandıklarını haber vermişlerdir. Bu itibarla, ağız ve burundan mideye su kaçırmamak şartıyla oruçlu kişi yıkanabilir. Yıkanırken nelere dikkat etmelisiniz? Ağız ve burunu koruma, yüzünüzü yıkarken, duş alırken veya banyo yaparken ağzınızı ve burnunuzu kapatmaya özen gösterin. Su yutmamak, yanlışlıkla bile olsa su yutmamaya çalışın. Özetle, yıkanmak genellikle orucu bozmaz. Ağız ve burna su kaçırmak orucu bozar. Unutmayın, oruç sadece bedensel değil, aynı zamanda ruhsal bir ibadettir. Bu nedenle oruçlu iken temizliğimize de özen göstermeliyiz. Ancak temizlenirken orucun şartlarına da dikkat etmeliyiz. Sonuç olarak, yıkanmak orucu bozmaz, ancak ağız veya burun yoluyla suyun yutulması orucu bozar. Sadece cilde temas eden su oruç üzerinde bir etki yapmaz. Yıkama işlemi sırasında dikkatli olmak ve yanlışlıkla su yutmamak önemlidir. Unutmayın, hukuki ve dini konularda doğru bilgi almak ve karar vermek çok önemlidir. Umarım bu bilgiler oruç hakkında size yardımcı olmuştur. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.